Değerli velilerimiz, Cambridge Flyers için hangi gramer konularının başlıklarını tamamladığımızla ilgili özellikle bilgi vermek istiyorum. To be, am is are, have got, has got, there is, there are, bunların tamamı bitmiş oldu ki son derece önemli konulardır. Present Simple Tense, yani öğrencilerimiz programa başladıklarında zamanlarla ilgili bilgileri yoktu. Simple Present Tense, Present Continuous Tense, sıklık zarfları olmak üzere genel gramer tekrarlarında zamanlarla ilgili kendilerine eğitim verildi. Past Simple. Past Simple irregular verbs. Düzensiz olan geçmiş zaman ki verbleri. Preposition of movement, e, hareket bildiren prepositionlar. Past continuous yapıldı. Geçmiş zamanda hikaye. Have to ve modal'lar yapıldı. Yapmak zorunda olmak. Have to, could, can, could, might, may tamamı bitirildi. Comparative and superlative adjectives'ler yapıldı. Karşılaştırma sıfatları will, going to, won't, future tense ve if clauses, conditional'lar tamamlandı. Yani eğerli cümleler birinci şekli iki, üç ve üçüncü ve e, mis type olanlar da tamamlandı. Present Perfect. Bizim için Flyers grubunun en önemli konusu Present Perfect'tir. Yani yakın geçmiş zaman. Present Perfect'in bütün e, kalıpları öğretildi ve aynı zamanda da ifadeleri öğretildi. Sayılanlar ve sayılmayanlar ve en önemlisi pasif. Pasif yapılar öğretildi ve gerçekten pasif yapılar öğrencileri bir üst Cambridge'deki İngiliz testi hazırlayan çok önemli bir konudur. Pasif yapılar aynı zamanda da öğrencinin gelecekte akademik writing yazması için kullandığı konulardır. Şimdi gramer konularını bu şekilde özetlemiş olduk. Yani tense'ler, tenselerin kendi içerisinde kullanımları, present perfect, past perfect, simple past, past continuous, present perfect, past perfect ile birlikte after before kalıpları, pasif yapılar, pasif yapıların bütün zamanlarda geçişleri, if clauses'ların tamamı öğretilmiş oldu. Yani bir Cambridge Flyers öğrencisine öğretilecek olan bütün gramer konuları tamamlanmış oldu. Bu aynı zamanda çift eğitmenli sistemle yapıldı. Yani öğretim, eğitim e, yabancı hoca Abdül Hoca ile birlikte yapılırken aynı zamanda da benimle de birlikte yapılmış oldu. Şimdi Key English Test bir üst, yani Cambridge Flyer grubu Key English Test'e geçtiği zaman Listening ve Speaking Skills kitapları kullanılır ve aynı zamanda da Reading kitapları bireysel tek tek kullanılır. Yani main course'lar artık skills'lara ayrılır ve skills dersleri yapılır. Key English Test'e geçen öğrencilerin en büyük özelliği dersleri artık tek tek skills olarak görmesidir. Yani öğrenci derse geldiği zaman o derste yalnızca listening yapar. Öğrenci derse geldiğinde o derste yalnızca reading yapar ve ayrı ayrı kitap kullanılır. Yani North Star'ın kitaplarına geçilir ve şu anda bu eğitim hemen hemen Türkiye'de hazırlık, üniversitelerin hazırlık bölümlerinde, hatta ilk yıllarında bile değil, sonlarına doğru yaptıkları bir eğitim. Bizim kurumumuz bir İngilizce kursundan çok daha fazlası. Çünkü yabancı dil eğitiminin belirli skills'larda, yeteneklerde ilerleyebilmesi için derslerinde bölünmesi gerekir. Genellikle İngilizce kurslarında şöyle bir algı vardır. Öğrenci gelir, kaydını yaptırır, bir havuz vardır, o havuza girer, orada ne öğrenirse öğrenir ve sonra da o havuzdan çıkar gider. Bizim sistemimizde öğrencilerimiz gelir, genel İngilizce gramerleri biter, sonra skills'lara yani genel yeteneklere geçer. Bu çalışmada onlardan bir tanesi. Bizim kullandığımız kitapları, kitaplar skills ağırlıklı kitaplardır ve özellikle de akademik writing yazmaya hazırlanır. Çünkü hedef öğrenci I E L T S programını hazırlamaktır. Bu yüzden Cambridge Flyers grubunda öğrencilerimiz bütün gramer konularını tamamlamıştır. Kendilerine Key English Test'e geçen ve Cambridge sisteminde devam eden öğrencilerimize ve bütün öğrencilerimize başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.